iki lira yok mu abi ya?
Yok. Niye sen iki liraya alamıyor musun bunu iki liraya?
Abi iki lira eksim var işte, durum yok diyorum.
Yok abi.
Vicdansızlamıyorum abi.
Yok, hiç vicdanım sızlamıyor kardeş benim.
iki lira eksim var. Yardımcı olma imkanı var mı abi?
Hiçbir işime yaramayacak.
Ya durumum yok da şuna bir iki lira eksim var. Yardımcı olma imkanı var mı abi?
Yok canım benim. Ben şirket adına alıyorum kardeşim.
iki lira yok mu abi ya?
Yok.
Abi iki lira sadece, iki lira eksim var.
E niye sen iki liraya alamıyor musun bunu iki liraya?
Abi iki lira eksim var işte, durum yok diyorum.
Yok abi, şirketin adına alıyorum kardeş, anlamıyor musun?
Öğrenci.
Ben şirket adına alıyorum. Ben kredi kartı para taşımıyorum ben. Tamam mı? Para taşımıyorum.
Abi öğrenciyim ben de. Senin çocuğun falan yok mu öğrenci ya? Vicdansızlamıyorum abi.
Yok, hiç vicdanım sızlamıyor kardeş benim. Hiç benim vicdanım sızlamıyor kardeşim.
Tamam abi, kusura bakma. Abi merhaba, iyi akşamlar. Kusura bakma rahatsızlık veriyorum da. Şuna param çıkışmadı abi, iki lira eksim var. Yardımcı olsan olur mu abi?
Olur ya.
Öğrenciyim ben de. Ailem şehir dışında. Kusura bakma, rahatsızlık vermek istemezdim.
Üzerimde para yok.
Tamamdır abi, teşekkür ederim. Şunu alacaktım da abi, param çıkışmadı.
Vallahi bende de yok ya.
Öğrenciyim abi, iki liran yok mu abi ya?
Bende de yok yok.
Ailem gönderemedi bana da da şehir dışında ailem.
Yok yok vallahi.
Tamamdır abi. İyi akşamlar. Kusura bakma, rahatsızlık veriyorum.
Edeceksin, söyle.
Yani şu dört lirada öğrenciyim ben burada.
Hı. Hı.
iki lira eksim var. Yardımcı olma imkanı var mı abi?
Hiçbir işime yaramayacak.
Ya ben öğrenciyim de şuna param yetişmedi. iki lira eksim var. Yardımcı olsan olur mu abi?
Yok sağ ol.
Kaç tane alacaksın lan?
Bir tane yeterli abi benim için.
Bir tane daha.
Yok abi, yeter bir tane.
Bir tane daha sen.
Yok abi, fazla olur.
Ya bir tane daha al.
Yok abi. Gerçekten olmaz. Bana bir tanesi yeterli abi.
Ya bir tane daha versene sen.
Tamam abi.
Al şunu.
O fazla olur abi. Onu almayayım.
Al al al.
Yok. Onu almayayım abi.
Al kardeşim.
Yok.
Ya al oğlum. Oğlum benim de öğrencim var. Al şunu.
Abi olsun, ben almayayım ya. Teşekkür ederim.
Ya al yer.
O fazla olur abi. iki lira yok mu abi ya?
Ya al işte.
Abi fazla olur bu.
Ya ne olacak oğlum ya, Allah Allah.
Tamam. Ben öğrenciyim de.
Buyur.
iki lira eksim var şunu almak için. Yardımcı olma imkanınız var mı?
Ne demek abi? elli lira gene veririm sana.
Abi teşekkür ederim.
Hemen geçeceğim.
Tam kasada mı vereceğim abi?
Tamam verip ya.
Tamam, burada versen de olur. Fark etmez.
Bozuk burada yoktu.
Sen ne alacaksın başka?
Makarna yeterli abi benim için.
Başka bir şey alacak mısın?
Makarna yeterli abi, sağ ol.
Gel alayım baba, ödeyeyim ben. Ben ödeyeyim.
Yok, makarna yeterli abi, teşekkür ederim.
Gel. Kapı şeyde ödeyeyim ben.
Ya öğrenciyim de şuna param yetişmedi, bir iki lira eksiğim var. Yardımcı olma imkanı var mı abi?
Senin canın sağ olsun ya, ne demek. Fazla ihtiyacın varsa al, kasada ben öderim.
Kusura bakma. Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kahvaltını falan al sen. Al.
Yok abi gerek yok, gerek yok abi. Ben bunu alsam yeter.
Hadi. Emin misin?
Eminim.
Öğrenci adamsın, o nasıl yetecek ya?
Abi bir şekilde idare ederiz ya. Benim evdekiler şimdi pandemiden dolayı biraz sıkıntı yaşadılar.
Sıkıntı yok abi.
Yollarlar bana inşallah.
Olur mu öyle şey?
Abi bu fazla olur. iki lira eksim var benim sadece.
Abi anası bin gibi helal olsun ya.
Abi şöyle yapalım. Sen bana numaranı ver.
<laughs> Ya arkadaş.
O zaman. Bunu borç olarak alayım.
Bak ben de talebelik yaptım.
Evet.
Ben bilirim bu işleri, kafanı yormasın. Kaç dedin sen?
iki.
Al abi.
Abi teşekkür ederim.
İşin gücün rast gelsin.
Eyvallah. İsmi, ismi neydi abi?
Helal hoş olsun. Aydın'ı bak şurada yazar bak.
Aynen. İyi akşamlar abi. Kusura bakma, rahatsız veriyorum. Ya şu öğrencim ben de. iki lira eksim var. Yardımcı olma imkanı var mı abi?
Vallahi abi fazla
Yardımcı olursan çok iyi olur abi. Teşekkür ederim.
Kaç lira iki lira mı?
iki lira.
Ha.
Abi teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Merhaba, iyi akşamlar abi. Kusura bakma, rahatsız veriyorum. Ya öğrencim de. Şuna bir iki lira eksim var. dört lira normalde. Kusura bakma verdim rahatsızlık için abi.
Yok yok estağfurullah.
Kusura bakma.
Yok.
Bu fazla olur abi ama.
Abi önemli değil.
Abi fazla olur ya.
Ben de çocuğu okutacağım.
Aha.
O yüzden.
Anladım. Ama sen numaranı ver abi bana, ben sana bunu getiririm yani.
Abi sıkıntı yok.
Abi olmaz öyle.
Helal hoş olsun.
Tamamdır abi, teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah.
İsim neydi abi?
Erdal.
Erdal. Musa ben de abi, biz sosyal deney çekiyorduk.
Ver bozuk var mı bende?
Kusura bakma, yardımcı olma imkanınız var mı abi?
Var var tabii ya. Al.
Abi çok teşekkür ederim. Tamam abi, iki lira yeter.
Alıp da ben de veririm istiyorsan. Bir şey alacaksan al, başka bir şey alacaksan al.
iki lira yeter abi, teşekkür ederim. Yok abi, makarna benim için kafi abi, teşekkür ederim.
Tamam. Sıkıntı yok.
İsim neydi?
Veli.
Ee, biz şey çekiyorduk, sosyal deney çekiyorduk da.
Ya yürü ya.
<laughs> Gel gel, gel abi gel. Dur gitme gitme gel.
Hayır hayır.
<laughs> Dur. Teşekkür ederim.
Tanışa memnun oldum.
Biz sosyal deney çekiyorduk. Kameranın biri orada. Biri de arkada arkadaş çekiyor.
Lan yürü git Allah'ın aşkına. Dövdürteceksin kendini bana şimdi.
Teşekkür ederim abi, bunu alabilirsin. Teşekkür ederim tepkin için.
Olur mu oğlum, ben de bizim de öğrencimiz var.
Ya sosyal deney çekiyorduk da. Teşekkür ederim.
Ya baba niye çekiyorsunuz ya?
Eyvallah, kamera orada.
Ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Teşekkür ederiz tepkin için abi.
Ya baba size ben yemek bile yediririm ya.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İsim neydi abi senin?
Hüseyin.
Hüseyin ha. <laughs> Teşekkür ederiz.
İstediğiniz bir şey varsa alayım dedim ama gene sorayım. Açsanız doyurayım yani. Hemen kebapçı var burada.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Sağ ol. Allah razı olsun.
Oldu. İyi çalışmalar.
İsim neydi abi?
Erdal.
Erdal. Musa ben de abi, biz sosyal deney çekiyorduk. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kamera burada bak bir tane.
Hı?
Kamera orada bir tanesi.
Evet.
Bir tanesi burada sosyal deney çekiyorduk.
Evet.
Teşekkür ederiz tepkin için.
Ben rica ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Yani öğrencilerin sizin gibi insanlara gerçekten ihtiyacı var ülkemizde.
Sağ olun. Vallahi öyle deyince içim sızladı benim.
Aha.
Yani şu anlamda ben de şimdi çocuğu okutacağım. İstanbul'a göndereceğim diş hekimliğine.
Evet.
Yani öyle deyince Direkt olarak yani şey yaptım.
Zor tabii bu dönemde. İsim neydi abi?
Ben Mehmet Özdek.
Mehmet Özek. Musa abi ben de.
Ben malim.
Sosyal deney çekiyorduk biz.
Nerede okuyorsun?
Şurada kameramız var. Sosyal deney çekiyorduk.
Ne demek oğlum yani? Ya oğlum ne fark eder ya?
Her türlü vereceğim.
<laughs> Yok abla lazımsa kalsın oğlum.
<laughs> Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ben malum şehrim.
<laughs> Şimdi ya.
<laughs> Olur mu? Ya kaç kişi gelir öyle isterse ben öyle şey olur mu ya?
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Şimdi ihtiyacım var. Evet abi, doğru diyorsun.
Yardımlaşma olmasa yani iki lira, üç lira, beş lira çocuklar mesela öğrenci geliyor.
Evet evet.
Bir ot, e, dolmuş param yok diyor.
Hı hı.
Mecburen çocuğun gönlü yani şey olsun yani masada çocuğun gönlü kırılmasın yani.
Evet evet. Evet.
Delikanlıyı kırmayacaksın.
Haklısın. Evet.
Biz böyleyiz yani. Bu Anadolu insanın kültürü.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz.
Biz o kültürü yok edersek biz yok olur gideriz.
Evet. Aynen öyle abi. Teşekkür ederim.
Bir toplum kültürleriyle var olur.
Aynı zamanda bir Müslümanın olması gereken, yapması gereken bir şey.
Ya tabii canım şimdi sen insansın ya o düşüp kalkmayan bir Allah.
Aynen öyle.
Değil mi? Ya herkesin başına gelebilir.
Rızkı veren de o. Evet. Allah razı olsun.
Bizim tezimiz var.
Aha.
Yeter ki birbirimizi yemek. Yediğimiz yemek ye olsun. Tık sırana kadar ne kadar yiyecek.
Ya en nihayetinde.
Ama birbirimizi yemek.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Hep beraber doyarsak her şey güzel olur. Ben de makarna alacağım.
Allah ben sana veririm.
Ya. Yok yok makarna alıp yiyeyim.
<laughs>
Makarna istedi hanım. Arabayı oraya bıraktı.
Abi teşekkür ediyoruz.
Ne demek ya? <laughs> Ya, al ha lazımsa valla.
Görüşürüz. Allah <laughs> Yok abi eyvallah ya. Ya teşekkür ederim abi.
Ya. Eyvallah.
Allah razı olsun. İyi akşamlar. İhtiyacı var yani öğrencilerin.
Sağ ol yani.
Teşekkür ediyoruz abi tekrar.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Oldu, sağ ol canım.
İyi günler.